Gittiğin yere ders mi götürüyorsun? Derslerini yapacaksın ama, tamam mı?
Babam söyledi.
Evet. Koşma, koşma, koşma.
Gölgem, gölgem önümde çok büyük.
Koşma.
Ben gittikçe, hani bak, ben adımı attıkça gölgem büyüyor, görüyor musun?
Gölgen büyüyor. Evet, benimki de çok büyüdü.
Ama ben senden daha büyüğüm. Ha ha ha.
Bekle, gel bakayım buraya. Derslerin bitmeden kalkmak yok, tamam mı? Duydun mu?
Duydum.
Önce derslerini bitireceksin. Zaten iki sayfa kaldı. Ondan sonra rahatlıkla oynayabilirsin abinle. Ama Kerem, sen de buraya gel. Sen de kardeşine yardım edeceksin. Derslerini bitireceksin. Tamam.
Tamam.
Duydunuz mu beni?
Gece vakti dışarıdayız.
Gece vakti dışarı. Gece vakti değil, daha saat sekiz.
Aa!
Bak bakayım bana. Şımarmadan dursana sen.
Tamam. <laughs> Duydum.
Tamam mı? Çık böcek. Hadi görüşürüz o zaman.
Hadi gidelim. Hadi içeri gidelim.
Hadi gidelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.